Prostat öncelikle e, mesanenin altında yer alan kestane büyüklüğünde bir organımız. Yaşla beraber e, büyüme eğiliminde ve bu büyümeye bağlı da e, hastalarda bazı şikayetler görülmektedir. E, İdrar yaparken zorlanma, kesik kesik idrar gelmesi, gece çok sık idrara e, çıkma gibi şikayetlerle geliyor. Prostat kanseri tanısı koyabilmek için öncelikli olarak tarama testi dediğimiz P S A testine bakmak lazım. Eğer kırk beş yaşının aile öyküsü varsa kırk beş yaşının üstünde, aile öyküsü yoksa elli yaşından sonra her erkek muhakkak e, P S A tarama testini yaptırmak zorundadır. P S A testinden sonra hastalara prostat kanseri tanısı koyabilmek için parmakla muayene, e, multiparametrik M R ve e, biyopsi e, eşliğinde prostat kanseri tanısı koyuyoruz. Prostat kanseri tanısı koyduktan sonra tedavi seçenekleri e, cerrahi, radyoterapi, hormonoterapi ve kemoterapi dediğimiz tedavi seçenekleri mevcut. Hastalıkta önemli olan erken tanıya koyabilmek. Erken tanı sonrasında öncelikli olarak bizim tedavi seçeneğimiz cerrahi yöntem. Cerrahi yöntem de birçok yöntemle yapılabilmekle beraber günümüzde en çok robotik cerrahi dediğimiz sistemle yapılmakta. Robotik cerrahinin bize avantajı ne? Dokulara çok daha fazla on beş kat büyütmeyle yaklaşabiliyoruz. Daha böyle e, kanser kontrolünü daha iyi sağlayabiliyoruz. E, ve bunun dışında sadece kanser kontrolünün dışında e, idrar kaçırma ve sertleşme dediğimiz fonksiyonel sonuçları da koruyabiliyoruz. Bu yüzden prostat kanserinden korunabilmek adına bize başvuran sağlıklı ve sağlıksız herkesin e, P S A kontrolünü muhakkak yaptırması gerekmektedir.